Bu sefer çok güzel oynayacağız. O evi almaya çalışacağız. Çok pahalı gördüğünüz gibi, o çok pahalı. Ben kaçıncıdayım? En yukarıda olabilir mi? Aa, en yukarıdayım şu an. Birazcık en yukarıdayım. Ne? Adını sıfır mı yazmış? Ya birisi sıfır yapmış. Sıfır. Başka sıfır yapmış mı? Başka sıfır yapmış. Sıfır. Sıfır başka. Sıfır başka. Sıfır sıfır başka. Sıfır başka ya. Of, hepsi sıfır yapmış. Adınları sıfır. Adınları sıfır. Adınları sıfır. Adınları sıfır yapıyor. Herkesin adı sıfır. Herkesin adı da sıfır olmaz ama. Olmaz ama. Burada bir şey bir şey. Neyse biz almam lazım. Ay ben böyle dalga edeceğim en sonunda.
Neyse başkasının komşunun evine gideyim. Ya da komşunun evine gitmesem gitmeyeyim gitmeyeyim. Komşular bana kızıyor sonra. Bu kadar mı? Ya bir de bunun şeyi vardı değil mi? Evet evet bunun bunun, bunun bir şeyi vardı. Bir de çilekli kolyesi lazım. Çok güzel oldu gerçekten bu kolye. Arkadaşlar yakışmadı mı? Çok güzel oldu. Ben ikisini yapmak istiyorum ama asıl. Ama yapamıyorum tabii ki de. Aa, orada bir ev var. Oraya gideyim bari. Orası daha iyiymiş sonuçta. Hı, orası daha iyi. Gitmem lazım oraya doğru. Eh. Komşu kapıyı açar mısın? Abi kapıyı açsana.
Aa, korktum ya. Abi kapıyı açsana, şu kapıyı kilitlemeyin artık şu kapıları. İlla ki kilitliyorsunuz kapıları. Neyse çok zaman yapmak. Bilmek istiyorum. Allah Allah, sizin evinize başlayın en son. Kapıları açmıyorsunuz zaten. Ay çok yoruldum yani. Nereye gitsem? Neyse şurada, şurada bir kıyafetlere bakayım. Ne varmış bu kıyafetlerde? Hiçbir şey yok. Beğenmeyeceğim bir şeyler açayım. La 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 la. Vay be. La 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 la. Abiciğim kapıyı açar mısın lütfen? Abi ya. Neyse. Bu kitap ne varmış? Kitap vardı da bana. Ay iğrenç iğrenç şeyler var ya. Beğenmedim. <sighs> Neyse motorla gideyim bari. Pembe, pembe balon var mı? Pembe balon. Pembe balon. Pembe baloncuk. Pembe baloncuk. Pembe balon nerede? Söyleyin. Pembe balon nerede? Söyleyin. Hmm. Nereye gitsek? E, belki de gitmeyelim. <laughs> Hadi gidelim neyse. Hadi ben paramı harcadım. Burada falan bir şey alamayız. Dondurmacılar varmış. Dondurmacı şişe yokmuş. Şuraya gideyim. Kıyafetçi. Kıyafetçi. Bana bir kıyafetler bulur musun? Bana bir kıyafetler bul güzel. Güzel bir kıyafetler bul. Böyle güzel bir kıyafetler bulur musun bana göre? Saçlar falan. Güzel böyle saç buldu bana. Böyle kötü olmasın, güzel olsun.
Güzel zengin saçlar. Ben çok zenginim tabii ki de. Pahalı saçlar ama. Bu çok pahalı efendim. Ne soracaksınız? Boş ver be. Fiyatına el alırım ben zaten. Fiyatına kadar alırım zaten ya. Fiyatını öderim zaten. Benim param çok. Ver işte böyle şeylere. Güzel şeylere. Efendim bu pahalı birazcık kötü ama. Eh kötü. Hayır ben bunu beğenmedim. Hiç beğenmedim. Çöpe. Çöpe bu çok pahalı tamam. Efendim bu çok pahalı, bin lira. Başar be, bin liraya alırım alırım. Bir de bu. Bir de on lira. Ucuzmuş birazcık. Tamam. Tamam. Peki güzel şeyler var mı böyle tok tokalar falan? Efendim bağlama götürüyor yakışmıyorsun. Ay be, kötü kötü. Pahalı ama. Pahalı ama güzel, kötü yani. Böyle kötü kötü şeyler yapmayın böyle kıyafetler. Anladınız mı? Fazla şikayet edin. Böyle güzel pahalı şeyler verin bana. Efendim bu birazcık pahalı yani. Bu birazcık pahalı. Saçmaymış. Saçma ya. Hayır ama yine de güzel bir şey var. Efendim bu pahalı zaten güzel. Yakışmıyor, yakışmıyor. Başka bir şey ver. Efendim bu on lira. Hayır istemem. Bu. Bu on lira efendim. Ay, on lira da az. Tabii ki de az yaparsanız. He ben bunu beğendim. on lira. Tamam. Alacağım ben fiyatını vereceğim size. Size fiyatını vereceğim. Merak etmeyin. Size bir fiyatını veririm. Arkadaş bu şeyi nasıl çıkartıyoruz? Kardeşim bana saç verecekti. Sen bana saç vermedin, yalan söyledin demek ki. Sana portretime şikayet ederim. Böyle güzel şey o pahalı. Bunu bunu oluyoruz. Gece gece demezseniz diyecek mesela güzel.
Evet, pahalı şeyler var bana, pahalı.
Hepsi on T L efendim.
Tamam be. Ne bağırdın hemen de ya?
Tamam tamam, hepsini vereceğim pahalı olanları.
Tamam, hangisi pahalı mesela? Şu pahalı mı?
Evet.
Tamam. Peki bu?
Evet, bu çok güzel.
Peki bu?
Bu kötü.
Alacağım. Kaç lira?
yüz elli.
yüz elli mi? Tamam, veriyorum fiyatını. Tamam, fiyatını ö fiyatını ödüyorum sana. Benim param çok zaten. Parama bakın. Cebime bakın.
Oha.
Cebime şuraya bakın.
Oha.
Gördünüz mü? Fiyatı çok pahalıdır. Size bir sürü... Ay saçımı değiştirin ya. Hemen de saçım gidiyor. Ay. Fiyatı kaç lira? Bunların fiyatı kaç lira?
beş yüz.
beş yüz mü? Tamam, veriyorum bunun fiyatını. Al ver. Al. Verdim. Ben bir kıyafet almak istiyorum. Çok güzel. Sonra başka bir şey diyeceksin, tamam mı? Bunun fiyatı kaç lira?
bin.
Hı? Wow, pahalıymış. Ben fiyatını verebilirim. Ama ben buna fiyatını verebilirim asıl.
Veremezsiniz.
Verebilirim. Cebime bakın. Cebime.
Bakıyorum. Oha. Çok paranız var.
Evet, paramız çok fazla. Alamayacak mısınız sanıyorsunuz?
Alamazsınız.
Alabilirim.
Alın.
Tamam, fiyatını vereyim. Hop, verdim paranızı.
Yanlış verdiniz. Gelin buraya.
Niye? Geliyorum.
iki yüz daha ver.
Tamam. Aslında sana kaç lira vereyim biliyor musun? Kaç lira vereyim biliyor musun?
Kaç?
dokuz, dokuz, dokuz.
Oha. Çok.
Vereyim sana. Al. Verdim.
Oo.
Ben sana gidiyorum eve, duş yapmaya gidiyorum.
Ay, pis pis kokuyor.
Sen bana pis pis kokuyor mu dedin? Sana patronu şikayet ederim yoksa.
Oha. Etmeyin lütfen.
Ediyorum, arıyorum patronunuzu.
Nasıl alacaksın ki?
Al sana bin dolar vereyim, bin dolar.
Oha, tamam.
Al bakayım, al. Al sana bin doları. Al.
Aldım.
Bin dolar. <laughs> Çok fazlayım. Ama bir yerden bir yerden ama benim evim yok. Aa, Yusuf evi alabilirim biliyorsun. Ben patrondan ben iş, yap iş yapmaya geldim de.
Pardon, ben iş yapmaya geldim. Ben yap yapmaya gelebilir miyim?
Ama ben patron değilim ki.
Pardonsan.
Tamam, gelin buraya.
Tamam. Nereden çıkıp gireceğim?
Orada.
Tamam. Geldim. Ne iş?
Arkaya gelin. Arkaya.
Tamam, arkaya gidiyorum.
Oraya gel.
Tamam.
Buradan yapın.
Ne istiyorlar soğan? Soğan ne istiyor bu?
Bakayım. Ee, Bloxy Cola.
Hmm, hamburger. Tamam, hamburger.
Hamburger değil ki.
Hamburger. Hamburgeri alamıyorum. Neden?
Çünkü başka birisi yapmış.
Seni pislik hayvan, niye alıyorsun bunların hepsini?
Oradan sen yap.
Evet tamam, yapabilirim, tamam.
Sen yapmayı bilmiyor musun yoksa?
Yapmayı biliyorum tabii ki de. Nereden yapacağım soğan? İkinci pişireceğim demek ki. Şimdi hangisine koyacağım? Efendim, nereye koyacağım bunları? İşicim ne oluyor? Ya abi, benim hamburgerimi aldın. Ya seni pislik. Sana patron şikayet edeceğim. Pardon, benim hamburgerimi aldı pişirdiğim şeyi.
Aa, bir daha yaparsa kovacağım.
Tamam. Of, tekrar yapmak zorunda kalıyorum.
Ama sen yapmayı bilmiyorsun ki Beyza.
Ne, ne koyacağım o zaman?
İçine hemen onu koy. Onu değil ya.
Tamam. Pişireceğim sonra üçüncü.
Evet.
Şimdi dördüncü.
Burgerlere geçin. Evet.
Şimdi altıncı. Oo, çok güzel iş yapıyorum.
Tamam.
Oldu mu?
Sonra
Tamam. Evet oldu. Pardon, çok güzel yapıyorum işleri. Yapamayacak mı sanıyorsunuz? He?
hızlı ol, hızlı.
Tamam, yapacağım hızlı. İnsanlar beni bekliyordu.
Hızlı yapın. İnsanlar gidiyor.
Tamam pardon, yapacağım. İkinci pişireyim. Tamam, bunu da yaptım. Dördüncü yapayım. Tamam, bunu da yaptım. Bunu da yapayım. Piş yaptım.
Oraya bir de git. Arkaya git. Arkaya bir.
Yap. Bunu koyacağım şimdi.
Oha.
İşte göreve geçeyim, pişireyim. Peki bunu nereye koyayım? Pişirmedim bu arada. Bu arada pişirmedim. Pişireyim ben şunu.
Bir tane daha alman lazımdı.
Pardon, benim hamburgerimi aldı ya.
Hayır, sen içine koydun onu.
İçine mi koydun ha? Ya aldı ama.
Yok yok, içine koyuluyor.
Tamam pardon. Ne hmm, gitmiş.
Şimdi tek tek yapacaksın.
Bu ikinci, bu dördüncü, bu da beşinci, bu da altıncıymış. Tamam pardon, ben öğrendim hamburger yapmayı. Tamam hamburgerci. Hamburgerinizi yapıyorum.
Ama pişirmedin ki.
Bunları koymam lazım hepsine. İçecek istiyor galiba. İçecek içecek istiyor. Tamam, vereyim şunu koyayım. Tamam koydum. Sonra bunu alayım bir tane daha. Pardon, bu kız benim dikkatimi dağıtıyor. Pardon. Neredesiniz?
Ben gittim ben gittim. Şu an yokum.
Tamam pardon. Ben biz yapacağız. Pardon ben. Ya ama yiyeceğimi alıyorsun. Hile bu.
Ama
Patronu şikayet edeceğim. Benim hamburgerimi alıyorsun. Ya salak ya bu kız. Delirmiş herhalde. Benim hamburgerimi almaya çalışıyor.
e, sen pis kokuyormuşsun. Sana şikayetçiymiş.
Hayır. Pis değilim. Ama benim evim yok.
He.
Eğer ben işçi yaparsam, eğer ben para kazanırsam ev yapacağım. Bak.
Ha, evet.
Ben hangisini alacağım biliyor musun? Ben şu evi alacağım.
Şu an işsizim.
Ben şu, ben bu evi alacağım son.
Şu an
Çok güzel.
şu an işsizim. Hemen yap.
Pardon, neredesiniz?
Şu an yemek yiyorum.
Pardon kızmış. Patron kız. Ne yapıyorsun? Patron kızmış.
Hayır kız değil. Çalışıyor şu an.
Patronum. Patron yeni mi gelmiş buraya? Yeni patronumuz gelmiş.
Aa,
Hoş geldin patron.
hoş bulduk.
Hep.
Seni işten kovuyorum.
Niye?
Pis kokuyorsun.
Ya niye ya, sen de yeşil gibisin.
Hı,
Şimdi senden şikayetçiyim. Sen yeşilsin. Yeşil zombili olur. Yeşiller zombili olsun. Sen yeşil zombisin. Seni kovacağım bu evden.
olmaz böyle bir şey.
Sen yeşilsin.
Sen şimdi çıkman lazım yoksa polisi arıyorum.
Bak ben çok zenginim. Para dolusu var. Bak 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 içine bak, para dolusu var.
Baktım. Çok az.
Para vereyim mi? Para bin lira, bin bin bin.
Çok azmış.
Bak bak şuraya bak, şuraya bak.
Azmış.
Az değil. Çok pahalı, bin lira. Kaç lira var biliyorsun, sen yalancısın. Seni polise şikayet edeceğim. Şimdi telefonu pot hmm. Şimdi sana ateş ederim.
Ateş mi edersin?
Bak sana para dolusu veririm, tamam mı? Bir kere benim daha geçmezsen sana dolu parası veririm. Bak bak elimdeki parayı görüyor musun?
Ama pis kokuyorsun şu an.
Bak bak.
Müşteriler kaçıyor.
<laughs> Al parayı al. Ne diyor?
Almam diyorum.
Almaz mısın? Tamam be. <laughs> Niye almazsın ya? Kız para istiyor musun, dolu parası?
Sen ne biliyorsun? Sen ne biliyorsun? Ben istiyorum.
Tamam istiyorum.
Tamam, para dolusu veriyorum sana. Bak içindeki para bak. İçindeki paraya bak. Dur bir. İçindeki paraya bak. Çok pahalı.
Çok azmış.
Ya sen bir kere yalancısın. Bak benimle dalga geçmezsen sana dolu parası verin, tamam mı?
Tamam.
Al al. Almak istersen alabilirsin.
Tamam ben alınca dalga geçeceğim.
Al. Al. Kız deliymiş herhalde kız. Çok güzel video çektik burada.
Durdurdun mu videoyu şimdi? Durdur hemen dur dur dur. Dur. Dur.